Rize'nin yaylalarına salınan kıl çoraplı motosiklet kasklı astronot sosyal medyada büyük ilgi gördü.
Kıyafeti bizim buralara yok. Ne kıyafeti gibi.
Babaanne olduğu için o halden anlar.
Konuşmaz ne bileyim, daralmış. <laughs>
Astronotumuzun amacı dünyadaki açlık ve savaşa dikkat çekmek olduğu için
Kara gitti de kulayacak.
bu yüzden astronotumuz Türkiye Uzay Ajansı'ndan mesaj bekliyor.
Ne işin var oralarda senin?
Gökyüzünün daima bulutlarla çevrildiği dağlarda kim derdi ki bir çocuk astronot olup uzaya gitmek isteyecek? Kimsenin gökyüzüne bakmadığı topraklarda babaannesiyle yıldızları seyredecek. Önümüze daima engeller çıksa da asla yılmadık diyemiyoruz ama epey direndik. Ama ne sardı? İnsanın belki de hiç yaşayamayacağı olaylara biz bu sene şahit olduk. Koskoca Roketsan'dan roket aldık. Selçuk abiyle güzel paslaşmalarımız oldu. TRT'den bile ödül aldık. Onlarca anı biriktirdiğimiz çok güzel bir yıl geçti bizim için. Tamam ağlamayın ha, şey yapmayın o kadar.
Hiç benimle gelmedi bizim Selçuk.